Teşekkür ederim.
Bu festival ile Anadolu'nun zengin kültürel dokusunu evrensel sanatlarla buluşturmayı hedefliyoruz. Festivalimizin ilk yılında Şırnak, Erzincan, Kırklareli, Ardahan ve Hatay olmak üzere 5 şehirde toplam 14 temsil sunulacak. Bale, müzikal, modern dans, çocuk oyunları ve konserlerden oluşan 13 farklı eserle sanatseverlerle buluşmanın mutluluğunu yaşayacağız. Festivalimizin bir diğer heyecan verici yanı ise çocuk ve genç yaştaki yetenekleri keşfetmeye yönelik çalışmalarımız olacak. Yetenek her yerde sloganıyla düzenleyeceğimiz etkinliklerde çocuk ve gençlerimize eğitim ve atölyeler sunarak sanata dair ilham verici bir yolculuğun kapılarını aralamaya çalışacağız. Anadolu'nun çok katmanlı ve kadim kültürü, operanın ve balenin zarafetiyle buluştuğunda eşsiz bir zenginlik ortaya çıkar. Bu festival yalnızca bir sanat etkinliği değil, sanat ve kültür arasında yeni köprüler kuracak bir dönüm noktasıdır. 2025 yılında ise bu heyecanı 18 şehre daha taşıyacağız. İllerimiz kendilerine üçer şehir seçtiler. 2025 yılında Edirne'den Kars'a, Osmaniye'den Manisa'ya kadar geniş bir coğrafyada opera ve baleyi sanatseverlerle buluşturmayı hedefliyoruz. Devlet Opera ve Balesi olarak Aspendos, Efes, Bodrum ve İstanbul gibi uluslararası festivallerde yaşadığımız gururu şimdi Anadolu'nun her köşesine taşımanın mutluluğunu yaşıyoruz. Kıymetli basın mensupları, sanat toplumların ruhunu besler, kültürünü yaşatır ve benliğini güçlendirir. Biz de Devlet Opera ve Balesi olarak her adımımızda bu gücü hissederek Anadolu'nun her köşesinde sanatla buluşmak için yola çıkıyoruz. Hep birlikte sanatın evrensel dilinde buluşmak dileğiyle. Biz ücretsiz yapmayı planlıyoruz. Bunu Devlet Opera Balesi kendi imkanlarıyla organize ediyor. Çünkü ücretsiz olmasının getirdiği tabii çok büyük bir iyilik hareketi var. Bu çalışmaya iyi bir planlamayla genel müdür yardımcılarımla birlikte yapabildik diye düşünüyorum. Umarım uzun yıllar devam edecektir.